Hello kids. Say hello Fatih Eren.
Hello.
Evet, şimdi size bu tuzluk oyununu nasıl oynadığımızı göstereceğiz. Burada taşıtlar var, içinde de şehirler var. İlk önce Fatih Eren bir yeri seç bakalım. Hangisi olsun?
Bu olsun.
Tamam, burayı seçti. Gördüğünüz gibi. Kaç kere? How many times? Kaç kere?
1, 2, 3, 4.
4, 5. 5 times, okay? 5. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Gaziantep. Now the question is, how can I go to Gaziantep?
That's
I can go to Gaziantep by bus.
Bus.
Thank you. See you. Goodbye.